أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان لنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ القلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ettaibune, tevbe edenler, abidune, ibadet edenler, hamidune, hamd edenler, saihune, seyahat edenler, raki'une, rükû edenler, sacidune, secde edenler.
Amirune emredenler, bil ma'rufi iyiliği, ve nahune sakındıranlar, anil munkeri kötülükten, vel hafizune koruyanlardır, li hududi sınırlarını, Allah'ın sınırlarını. Ve beşşir müjdele, beşşiril müminin müminleri müjdele. Tevbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, seyahat edenler, rükû edenler, secde edenler, iyiliği emredenler, kötülükten sakındıranlar ve Allah'ın sınırlarını koruyanlardır. O müminleri müjdele. İbn Abbas radıyallahu teala der ki, bundan bir önceki ayeti kerime nazil olunca bir adam ey Allah'ın elçisi hırsızlık yapsa, zina etse ve içki içse de mi diye sordu. Bu ayeti kerime bunun üzerine nazil oldu. Ma yakışmaz kâne li nebiyyin, nebiye de yakışmaz. Vellezîne âmenû iman edenlere de, iman edenlere de. Ey yestagfiru bağışlama dilemeleri kimin için? Lil müşrikine müşrikler için. Velev olsa kânu dahi ulil kurba yakınları dahi olsa. Min ba'di sonra ma tebeyyene açıkladıktan sonra lehum kendilerine ennehum onların eshabu ehli oldukları el cehim çılgın ateşli. Kendilerine onların çılgın ateş ehli oldukları açıklandıktan sonra yakınları dahi olsa müşrikler için bağışlanma dilemeleri nebiye de iman edenlere de yakışmaz. وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ bağışlama dilemesi kimin İbrahim'e İbrahim'in kimin için? Li ebihi babası için illa yalnızca an mev'idetin bir söz dolayısıyla idi. Vaadaha ona verdiği. İyyahu gerçekten felemma tebeyyene açıklanınca lehu kendisine ennehu onun muhakkak ki onun aduvun düşman olduğu lillahi Allah'a düşman olduğu teberre'e uzaklaştı minhu onda. İnne şüphesiz İbrahim'e İbrahim leevvahun çok duygulu, halimun çok yumuşaktı, çok yumuşak huyluydu. Ve İbrahim'in babası için bağışlama dilemesi, İbrahim Aleyhisselam'ın babası için bağışlama dilemesi, bu Tevbe suresinin 114. ayeti.
Ve İbrahim'in babası için bağışlanma dilemesi yalnızca ona verdiği bir söz dolayısıyla idi. Kendisine onun gerçekten Allah'a düşman olduğu açıklanınca ondan uzaklaştı. Şüphesiz İbrahim çok duygulu ve yumuşak huyluydu. Tirmizi Abd İbni Humeyd kanalıyla Hazreti Ali radıyallahu teala anhu'nun rivayetinden o öyle anlatıyor. Bir adamı müşrik olan ana babasına istiğfar ederken işittim de müşrik oldukları halde ana babana istiğfarda mı bulunuyorsun dedim. İbrahim babası müşrik olduğu halde onun lehine istiğfarda bulunmadı mı dedi. Gidip bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme söyledim de ne peygamberin ne de müminlerin müşrikler lehine istiğfarda bulunması doğru değildir ayeti nazil oldu. Ve mâ kâne liyudille ve mâ kâne Allahu liyudille ve ma ve ma sürüklemez kânallahu Allah sürüklemez liyudille sapıklığa kavmen bir kavmi ba'de sonra izhedâ hidayet verdikten sonra hum kendilerine hatta kadar yübeyyine açıklayıncaya kadar lehum kendilerine ma şeyleri yettekûn sakınacakları şeyleri. İnne şüphesiz Allah bi kulli her şeyin şeyi alimun en iyi bilendir. Ve Allah kendilerine hidayet verdikten sonra sakınacakları şeyleri kendilerine açıklanıncaya kadar, layıncaya kadar bir şey kavmi sapıklığa sürüklemez. Şüphesiz Allah her şeyi en iyi bilendir. Bazı insanlar içki haram kılınmazdan ve kıble Kabe'ye çevrilmezden önce Medine-i Münevvere'ye gelmiş, Müslüman olmuş ve kabilelerine dönmüşlerdi. Onlar kendi kabileleri, kavimleri içinde öğrendikleri şekilde yaşarlar ve yokluklarından inen ayetlerden haberdar değil iken içki haram kılınmış, kıble Kabe'ye çevrilmişti. Bir zaman sonra Medine'ye geldiklerinde bunları öğrendiler ve ey Allah'ın elçisi sen bir din üzeresin, biz başka bir din, sen bir din üzeresin, biz başka bir din üzereyiz. Demek ki biz dalaletteyiz dediler. Allah-u Teala bu ayet-i kerimeyi indirdi.
İnne şüphesiz Allah Allah lehu mulku mülkü samavati göklerin vel ardi yerin. Yuhyi diriltir ve yumit öldürür. Ve ma lekum sizin için min duni başka Allah min dunillahi Allah'tan başka min veliyyin bir veliniz de ve la nasirin bir yardımcınız da yoktur. Şüphesiz ki göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Diriltir ve öldürür. Sizin Allah'tan başka bir veliniz, ne bir veliniz ne de bir yardımcınız da yoktur. Lakad andolsun ki tabe, tevbeye muvafık oldu. Muvaffak oldu Allah Allah. Ala nebiyyi nebiyyi de vel muhacirine muhacirlerle vel ensari ensarı da ellezine teba'uhu ona tabi olan fisaatin zamanda usreti zor zamanda min ba'di sonra makane üzere iken yaziğu eğrilmek kulubu gönülleri ferikun bir grubun minhum içlerinden sümme sonra tabe kabul etti, tabe tevbeleri kabul etti, kabul buyurdu aleyhim onların. İnnehu çünkü o bihim onlara karşı raufun rauftur, rahimun rahimdir. Andolsun ki Allah Nebiyi de içlerinde bir grubun gönülleri eğrilmek üzere iken zor zamanda sonra ona tabi olan muhacirlerle ensarı da tevbeye muvaffak etti. Sonra onların tevbelerini kabul buyurdu. Çünkü o onlara karşı rauftur, rahimdir. Yukarıdaki ayet-i kerimeler küfrü açık olduğu halde tevbe ve istiğfar etmeden, yeniden dönmeden ölen kimseler için dua ve istiğfarda bulunmanın, cenaze namazlarını kılmanın caiz olmadığı belirtildi. İbrahim Aleyhisselam'ın müşrik olan babası için yaptığı duanın nedeni açıklandı. Sonra da doğru yolu bulduktan ve kendilerine dini hükümler açıklandıktan sonra asıl büyük sorumluluğun başlayacağı bildirildi ve bütün kuvvet ve kudretin Allah'a ait olduğu ifade edilerek kullar için ayrı bir sınır çizildiğine işaret ediliyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.